Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cartoon box ama ne diyor ne, neyse cartoon box izleyeceğiz. Cartoon Box'ta karton, eğer bu videoya like patlaması gelirse Cartoon Box videosunun gerçek hayatını göstereceğim size arkadaşlar. Hadi başlayalım. Abi bir tane adamımız orada duruyor. Ne yapacak acaba? Ama arkadaşlar izlerken böyle güzel izleyemeyeceksiniz. Böyle sadece bakakacaksınız böyle. Böyle bakakacaksınız. Bu arada yakalamaya çalışıyor galiba. Bakalım bari yakalayacak, yakalayabilecek mi? Karton box'a böyle şeyler oluyor işte. Şimdi bu şimdiki ne? Kaç kişi terliyor lan? Ben ne olacağını tahmin ettim inşallah. Tahmin ettiğim şey olur. Ev yanacak. Bir tane ev yanacak. Biliyordum ben. Biliyordum. Çok sıcak ya, ev yanıyor. Karton box'ta böyle şeyler oluyor ya. Aa, itfaiyeci geliyor galiba, onu kurtaracak. İtfaiyeci manyaksın sen. Sen tam bir malsın. Orada adamlar ölmüş. Sen havuz yapıyorsun. Bundan olacak acaba? Abi bir tane adam var. O tavşan çıkarttı. Şöyle şöyle. Kurtardı. Bir kişi davet edecek. Ben bildim. Onu davet etti. Şimdi bakalım ne yapacak. Takas seçti. Sonra tekrar yerine koyacak. Ben bu oyunu biliyorum ya. Eskiden çok oynadık. Çocukluğumuzda. Yanlış diyor. Ablamız. Hadi gidiyor. Ah. Ben böyle, böyle bir şey olacağını bildim. Ambulans geldi. Oh.
Minik adam ya. Tam bir tane halı alacak galiba. Hadi. Bakayım bu fotoğraflara. Oo. Oo. Tamam. Uçmuyor. Adamı ağlattınız ya, yazık. Uçuyor. Uçuyor. Oha, çok uçuyor. Manyak ya o. O da para boşuna mı verdi sana? Allah rahmet eylesin. Çok geriz adamdı. Salon. İyi oldu sana ha. Evet arkadaşlar, bir öncekinde iyi olmamıştı değil mi? İyi olmuştu değil mi yani? İyi olmuş değil mi? O adam böyle. Sen böyle olursun böyle. Ona iyi oldu. Nasıl başlatmayı unuttum. Başla. Hadi beraber. Orada diyor. Kend- Kendisi böyle değiştiriyor kendisini. O galiba para verecek ne kadar bak. Yok artık. yüz bin milyar dolar mı? Oha. Aslında o adam suçluymuş, o adam suçlu değilmiş. Şimdi bu ne? Adam, adam diyor. Burada oturdu. Şimdi kafasını kesecek galiba. Adama yazık değil mi? <laughs> Oyuncak şeyi dönmüş. Haydi. Ben İngilizce bilmiyorum ki, niye öyle şeyler çıkartıyorsunuz? Galiba evleniyorlar. Kesin bir şey olacak lan.
Yüzüğü unutmuş. Yani bak bir pırlanta kuracak. Yüzük yapıyor. Oha, kaç yıl geçti. Ne zaman galiba bir şey olacak. Adam, adam dik diyor. Yani ölü. Lan zombi. Orada da zombi var. Ne yapacağım? Ayvayı yedim vallahi. Ayvayı yemedin. Çünkü onlar ayvayı yediler. O adamın boşuna yediniz lan. Just lost. Beğendi for. Ne diyor lan bu? Ben İngilizce bilmiyorum ki. Lan anahtar düştü be. Şimdi bir daha hırsız geldi, anahtarı çaldı. Oo. Şimdi adam nasıl, yani kız nasıl eve gidecek? Anahtarı düşürdü. Şimdi anahtarı almaya gidecek. Hırsız çaldı, hırsız. Hırsız çaldı anahtarı, hırsız hırsız. Cartoon box yüz bin. yüz bin abone olmuş. Bizi de yüz bin abone yapar mısınız arkadaşlar? Adamlar oradan eğlenirken ablamız sadece anahtarını arıyor. Ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz o like patlatın be. O like patlatın, onlar basın abonelerine. Bizi de böyle abone yap yapmaya için destekleyin. Haydi görüşürüz arkadaşlar.